Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İran, Türkiye konusunda İran'ı yalanladı. Suçlu Ankara değil. Değerli izleyenler, İran Çevre Koruma Kurumu Başkan Müşaviri ve Ulusal Toz Yönetimi Genel Merkezi Sekreteri Ali Muhammed Tehmasabi, Tahran yönetimine yakın medya kuruluşları tarafından ortaya atılan toz oluşumunun kaynağı Türkiye başlıklı haberlerin gerçeği yansıtmadığını söyledi. İran Çevre Koruma Kurumu Başkan Müşaviri ve Ulusal Toz Yönetimi Genel Merkezi Sekreteri Ali Muhammed Tehmasabi, ülkedeki toz oluşumunun kaynağı olarak Türkiye'yi işaret eden İran basınını yalanlayarak, tozun kaynağının Türkiye olmadığına inanıyorum ve hiçbir yerde bunu destekleyecek kaynak bulamadık dedi. Tehmasabi, İran'ın başkenti Tahran'da katıldığı çevre konulu programda İran'da etkili olan toz olaylarının kaynağına dair Anadolu Ajansı muhabirine açıklamada bulundu. Toz oluşumunda Irak ve Suriye'nin rolünün kesin olduğunu kaydeden Tehmasabi, Türkiye'nin etkisine dair de tozun kaynağının Türkiye olmadığına inanıyorum ve hiçbir yerde bunu destekleyecek kaynak bulamadık açıklamasında bulundu. Tehmasabi, Türkiye'nin bir kısmının da incelemeleri arasında yer aldığını belirterek, Türkiye toz bulutunun oluştuğu bölge değil ve çok daha az toz bulutu etkisinde bulunuyor. Örneğin son otuz olaydan ancak iki tanesi Türkiye'nin güney bölgesinde etkisini gösterdi diye konuştu. Tehmasabi, İran medyasının özellikle dış etkenler konusunda neden Türkiye'yi tozun kaynağı olarak gördüğünü sorusunu, resmi ve güvenilir kaynaklar dikkate alınmalı. Değerlendirmeler bilimsel olmalı. Bir sorumlu olarak söylediklerim bilimsel kanıtlara dayanmalıdır. Bir uzmanın, kişinin veya sivil toplum kuruluşunun yorumu, hükümetimizin resmi görüşünü yansıtmaz. Hatta tarafımızdan onaylanmayabilir de şeklinde cevapladı. Bazı durumlarda su kaynaklarının yönetimi konusunda Türkiye'ye itirazlarının olduğunu ileri süren Tehmasabi, ancak biz bu konuyu gündeme taşımıyoruz. Bunu yöntem olarak görmüyoruz. Sorunun diplomatik yollarla çözülebileceğine inanıyoruz. Bu yolla bütün ülkelerin yararına olacak noktak bir noktaya ulaşabiliriz ifadesini kullandı. Tehmasabi, tozun kaynağının en çok hangi ülke olduğunu konusunda bilimsel bir çalışma yaptıklarını ifade ederek, İran'ın dört bir yanında iki yüz yetmiş milyon hektarlık alanda gerekli zemin araştırmalarını yaptık. Son iki ayda etkili olan tozun kaynağının Irak ve Suriyeli olduğunu kaydettik. Bu toz İran'ın merkezine ve Hazar Denizi'ne kadar ulaştı diye konuştu. Toz olaylarının sebepleri üzerine çalışmalarının devam ettiğini söyleyen Tehmasabi, konuşmasını şöyle sürdürdü. Toz olaylarının ne kadarının su yöntemiyle ve ne kadarının diğer alanların yöntemiyle ilgili olduğuna dair net bir çalışmam yok. Ancak bu konu üzerinde ülkenin bazı kurumlarıyla incelemelerimiz devam ediyor. Tabii suyu etkisiz göremeyiz ve neticede toprak ve sulak alanlarda rol oynar. İran medyasında yayınlanan haberlerde İran'da görülen toz bulutlarının sebebi olarak Türkiye'nin barajları gösteriliyor. Zaman zaman resmi kurumlarda iç kamuoyuna yönelik benzer açıklamalarıyla dikkat çekiyor.
İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahiyan, İran Meclisi'nde ülkedeki su ve çevre sorunları ile ilgili düzenlenen oturumda Türkiye'nin barajlar politikasını eleştiren bir açıklama yapmıştı. Türkiye'nin bölgedeki su kaynakları üzerine baraj kurmasının İran için kabul edilemez olduğunu söyleyen Abdullahiyan, bu konuyu Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'yla son sekiz ayda üç kere görüştüklerini kaydetmişti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Tanju Bilgiç, Tahran yönetiminin yaşanan doğa olayları karşısında Türkiye'yi suçlamasının gerçekçi bir yaklaşım olmadığına da dikkati çekerek, kum ve toz fırtınalarının önlenmesi ve olumsuz etkilerinin hafifletilebilmesini teminen, her ülkenin öncelikle üzerine düşeni yapması, su ve toprak kaynaklarının sürdürülebilir kullanımı yönünde gerekli adımları atması gerekmektedir değerlendirmesinde bulunmuştu. Son olarak İranlı gazetecinin, İran'da hava kirliliğine sebep olan tozun Türkiye'nin yaptığı barajlardan kaynaklanıp kaynaklanmadığı şeklindeki bir sorusuna karşılık olarak İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, konuyu politize etmek yerine ülkeleri bu çevresel acil durumu ele almaya davet etmeliyiz demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberimizde buluşmak üzere, hoşça kalın.